Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir. Kısa Dalga olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Bay Kemal ve İttifakları belgeselinde Kürt sorununa ilişkin açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, Kürt sorununu çözmek için meşru bir organa ihtiyacımız var. H D P'yi meşru organ olarak görebiliriz. Bu sorun çözülecekse H D P ile çözebiliriz dedi. Kılıçdaroğlu'na sosyal medyadan yanıt veren H D P milletvekili Sezai Temelli ise çözümün adresi ve asıl muhatabı İmralı'dır mesajını paylaştı. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cemil Çiçek, gazeteci Fikret Bila'ya yaptığı açıklamada bizim laiklikle ilgili bir sorunumuz yok. Durup dururken bir sorun yaratmanın, seçim yaklaşmışken bazı seçmeni uzaklaştırmanın bir anlamı yok diye konuştu. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, yargıyı yargıya bırakacak bir hukuk kültürünü medyasıyla, siyasetiyle, akademi ve sivil toplum kuruluşlarıyla oluşturmamız gerekiyor ifadelerini kullandı. Celal Şengör'ün öğrencisini taciz ettiğini anlattığı video tepkilere yol açmış, öğrenciler ve hak savunucuları Şengör'ün görevden alınmasını istemişti. İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü Şengör hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Üniversite öğrencileri yüksek kira ve yurt ücretlerine tepki olarak Barınamıyoruz hareketini kurdu. Barınma temel haktır, hakkımız olanı alacağız diyen öğrenciler sorunlarına çözüm bulunana kadar sokaklarda sabahlama kararı aldı. Danıştay onuncu Dairesi Çağdaş Gazeteciler Derneği ve DİSK Basın İş tarafından basın kartı yönetmeliğine ilişkin açılan davada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan savunma istedi. Suriyeli sığınmacıların saldırısına uğradığını iddia eden Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yelda Döne Çelik, olayın aktarıldığı gibi olmadığı ortaya çıkınca ihraç talebiyle disipline sevk edildi. Eski C H P Manisa Milletvekili yetmiş üç yaşındaki Şahin Mengü, Ankara'da yüksek tansiyon şikayetiyle kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. M H P İzmit İlçe Başkanlığı, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin partiye dönün çağrısının ardından üye kayıtlarına başladı. M H P'li yönetici Murat Örnek, partiye geri dönenlerden M H P'ye oy verdikleri seçim pusulalarının fotoğraflarını istedi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, C H P Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in soru önergesine yanıt verdi. Buna göre Türkiye'de iki bin on dokuzdaki su kayıp oranı yüzde otuz yedi olarak kayıtlara geçti. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, Kasım ayında müsilajın tekrarlayabileceği uyarısında bulundu. Türkiye Ampute Futbol Milli Takımı Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İspanya'yı altı sıfır yenerek üst üste ikinci kez Avrupa Şampiyonu oldu.
Bültenimize Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in aktardığı bilgilere göre bir doz aşı oranı bir milyon öğretmende yüzde doksan ikiye ulaştı. İki doz aşı oranı da yüzde seksen üçlerde. Bakan Özer, yüz yüze eğitimin bu süreçte bir milli güvenlik meselesi olduğu yönündeki irademizin arkasında duruyoruz dedi. Eğitim Sen'in açıklamasına göre ise vaka tespit edilen okul sayısı sekiz yüz yetmiş iki, kapanan sınıf sayısı ise yedi yüz yetmiş dört oldu. Denizli'de Son Nokta adlı internet sitesinin sahibi olan ve aşı karşıtı yayınlarıyla dikkat çeken Erol Kes, Covid on dokuza yakalanarak yaşamını yitirdi. BioNTech aşısının beş on bir yaş içinde güvenli ve koruyucu olduğu açıklandı. Pfizer, aşının bu gruba on iki yaş ve üstü kişilere göre daha düşük bir dozda uygulanacağını duyurdu. Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro, New York'ta kapalı mekanlarda yemek yiyebilmek için getirilen en az bir doz aşı şartına takıldı. Bolsonaro pizzasını sokakta yedi. Sırada ekonomi haberleri var. Dolar, Amerikan Merkez Bankası Fed ve Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararları öncesinde iki aydan bu yana ilk defa sekiz nokta yetmiş seviyesini gördü. Euro da piyasalarda sıfır nokta kırk sekiz yükselişle on nokta on dokuz liradan satıldı. Merkez Bankası'nın yirmi üç Eylül'de yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısında faiz indirimi yapması olası görülüyor. Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Genel Başkanı Nurten Saydan, S G K ödeme listesinde olmayan grip aşısının fiyatının seksen beş lira on iki kuruş olduğunu söyledi. İzmir'in Torbalı ilçesinde çimento, demir ve betona gelen zamları boykot etmek için on beş gün boyunca inşaatların durdurulması kararı alındı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York'ta Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından düzenlenen Daha Adil Bir Dünya Mümkün başlıklı konferansta konuştu. Erdoğan, insanlık olarak Covid on dokuzdan daha ölümcül ve daha sinsi bir başka virüsle mücadele ediyoruz. Bu virüsün adı İslam düşmanlığı virüsüdür dedi. Ermenistan Hükümet Sözcüsü Gevorkyan, etkili çalışma yapılması halinde Ermenistan'ın Türkiye ile en üst ve en yüksek düzeyde görüşmelere hazır olacağını söyledi. Rusya'nın Perm kentinde bulunan bir üniversitede silahlı bir saldırgan en az sekiz kişiyi öldürdü. Yaklaşık yirmi kişi de yaralandı. Üniversite yönetimi saldırganın öldürüldüğünü açıkladı. Putin'in partisi Birleşik Rusya oy kaybına rağmen ülkede pazar günü sona eren parlamento seçimlerinin galibi oldu. Muhalifler seçimlerde yolsuzluk yapıldığını iddia etti. Güney Afrika'da soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan altmış üç Afrika pengueni arı saldırısında öldü. Uzmanlar bunun çok nadir görülen bir olay olduğunu söyledi.
Ve bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Hrant Dink ödülüne layık görülen Türkiye'nin ilk bağımsız kadın sığınağı Mor Çatı'nın ve İstanbul Barosu Kadın Hakları Uygulama Merkezi'nin kurucularından hukukçu Canan Arın, Rengin Arslan'ın sorularını yanıtladı. Arın'a göre iktidar şeriatı getirmek istiyor ve bu hükümetin devam etmesi halinde kadınların geleceği korkunç olacak. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.